Günümüzde alınacak en iyi üç tane C G'yi sıralıyoruz. Birinci sıramızda Mondial grubundan Mondial U A G elli. Arkadaşlar motorların hepsi bu arada ellilik, ellilik olarak hesaplıyoruz. ellilik olarak sıralıyoruz ve fiyat performans olarak sıralıyoruz. Kalite olarak sıralamıyoruz. Birinci sıramızda Mondial U A G elli. Ee, nedenini sorarsanız birinci olarak fiyatı çok hani düşük. Yani hatta bu C G tarzı motorlarda en düşük Mondial U A G elli fiyat olarak. Ve aksine kaliteli parçalarına sahip. Hani fiyatına göre kaliteli. Mondial markası olduğu için parça bulma sorunu yok. Usta çok rahat bulunabiliyor. Parçaları ucuz. E, mekanik motor çok arıza açmıyor. Eşek niyetine binebilirsin. O yüzden e, Mondial U A G'ı U A G elliyi birinci sıraya koyuyorum. İkinci olarak bu işin atası, bu işin piri Kuba C G elli. Kuba C G elli de full mekanik bir motor. Mondial U A G'a göre biraz daha sağlam, biraz daha şey motor, hem güçlü hem de sağlam. Onun aynı şekilde parçalarını çok rahat bulup işte ustanın rahat bulursunuz. Onun haricinde e, parçalar ucuz. Onu da ikinci sıraya koymamın sebebi e, fiyatı biraz daha Mondial U A G'a göre yüksek. Hatta bir tık daha yüksek. O da full mekanik motor. Üçüncü sıramızda Aurora C G elli. E, güzel motor. Çok donanımlı motor ama gel gelelim çok elektroniksel bir motor. Dijital ekran olsun, işte enjeksiyonlu olsun, işte hani bir de fiyat olarak çok yüksek fiyatı. Parçaları da bu saydığım iki motordan biraz daha yüksek olduğu için fiyatları, parça fiyatı kendisi de yüksek. Hani Aurora C G'de elli çok da böyle hani sıkıntı çıkaracak bir tip. Hatta duyumlarıma göre biraz da sıkıntı çıkarıyormuş çok elektronik olduğu için. Ee, o yüzden onu üçüncü sıraya koydum. Bunlar dediğim gibi fiyat performans motorları. Ee, kaliteye göre full sıralamıyorum. Yani hepsini bir ortak bir noktada buluşturup sıralıyorum. Ee, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.